Emniyetsiz bir meta hükmüne geçmesinler. Medeniyet ise kadınları yuvalarından çıkarıp perdelerini yırtıp beşeri de baştan çıkarmıştır. Burada uçurmuş diyor. Konu uçurmasının sebebi uçuruluyor. Uçuruyor yani. Burada başka bir şey anlatıyor. Burada celbeder habis ervahlar olunca uçurmayla alakalıdır. Medeniyet kadınları yuvalarından uçurmuş. Yuva ev değil o. Hep ev anlıyoruz. Ev surettir. Enfusi manası ruhudur. Ruhundan çıkarmış dışarıya. Erkekler çıkarıyor. Çünkü erkekler eş ararken suretine esas alıyor. Siretini, ruhunu almıyor. Kadın da dışarıya çıkıyor. Bedenine çıkıyor. Yuvaları derken ev değil. Ev huvel zahir, huvel batın ruhsal yapısı tarumar olmuş. İçeride kimse yok. 23. sözde saraya rast geldim. Binada kimseler yoktu. O kapıda oynuyorlardı. Yuvaları oydu. O binada maksat bedendir diyor ustad. Kapıya çıktılar diyor. Yuvadan kasıt bedendir. Ev değil. Anlıyor musunuz? İşte ya tılsım celbeder habis ervahları. Peki kadına ne zarardır? Şimdi ben sert bakıyorum, şehvetle bakıyorum vesaire vesaire. Kadına ne yapıyorum biliyor musunuz siz? Kadın da celbeder Hasan'ın pis nazarını, celbeder habis ervahları. Ben şöyle nazarı şehvete bakınca şua gidiyor mu gitmiyor mu? Ustad diyor ki bana bakan diyor ya şiddeti adavetinden ya şiddeti muhabbetinden. İkisi de isabeti aynıdır diyor. Gözdür göz, paramparça eder. Allah Resulü diyor ki şu mezarda yatanların aleyhissalatü vesselam Allah ona nasıl yakışıyorsa öyle muamele etsin ona. Allah ondan razı olsun. Bizim o selamımızı Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed salatu selamu sizin adınız hepimizin ona ulaştırsın dersin hürmetine hatırına. Dedi ki şurada vefat edenlerin yarısı göz de gitti diyor. Şu aları açmayayım uzun olur. 334 54 arasında nazardan bahsediyor. Deveyi kazana, insanı mezara. Bu göz. Arkadaşlar kadın da açık saçık yani güzelliğini gösterdi mi benden çıkan o arzu, o istek, o habis temayül kadının içine giriyor. Celbediyor benim habis ruhumu.
Kadın celbediyor. Bu sefer kadın yerinde duramıyor. Ya o celbedilen ruh, ervah habise benim habis fotokopim, ya kemiğine yerleşiyor kalbinin üzerine o kemikte, ya kemiğine, ya dişine, dimağına, ya da tırnağına eylemini değiştiriyor. Ne yaptığını bilmiyor. Tırnak eylem, diş, dima, kemik, ruhsal yapı. Benim ona bakışımı ruhsal, iyi niyetle bakmıyorum. Bakıyorum böyle. Çeşitli ifade etmeyeyim. Yani iyi bir şekilde bakmıyorum. O bakışım benim, ben, benim sesim benim, benim simam benim. Affedersiniz benim idrarım gaytam nasıl beni tanımlıyor, beni dışarıya taşıyorsa, göz kalbin aynası, en şiddetlisi de gözdür. Gözden gidiyor, kadın da benim o şeyimi, gönderdiğim kimliğimi celbeder habis Hasan'ın ruhunu. Peki kadının cesedinde ne oluyor? Mevad-i şerire oluyor. 246 sözler. 200. Peki çaresini söylüyor usta. Ne yapacağız abi? Sözler 258, artık ezberden atıf yapıyorum. Siz yaparsınız, saatim geldi. Tılsımat-ı Kur'aniye ile götürün diyor, onu düzeltin. Nasıl diyordu? 200 Tılsımat-ı Kur'aniye ile yok edilir mi diyor. Onu cümleyi müsaade ederseniz şey yapayım. 258. Tılsımat-ı Kur'aniye ile onları tesir etmektir. Şerlerinden kurtulmaktır. Tılsımat-ı Kur'aniye. Bir de latif nükteler 30, 31, 32, 33. sayfada maddi ilaçlardan ziyade tesiri azimdir. Hurufat-ı Kur'aniye'nin hangi harfler? Hurufu mukatta. Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Taha, Tasin, Hamim, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. Yani adam gibi o 14 taneyi kuralına uyarak onlar maddi ilaçtan daha ziyade tesiri azimdir diyor usta.
Hasan abi yazması ve okuması diyor. Bir yazması da var abi.
Yazması da var. Yazal ve okunursa. Demek ki ya tılsımdır, ben Anlatmak istediğimin bir kısmını anlattım. Daha ilerisi var. O kadar bilin. Yeter. Ama insan dalga yayan bir uydu gibidir. İnsan nur saçan bir güneş gibidir. İnsan temessülat yapan bir çekirdek gibidir. İnsan her tarafa farklı işler yapan bir cep telefonu baz istasyonu gibidir. Her kim bana bakıyorsa benden o yayılıyor. Dimağımdan yayılan akıl, akılsız olamaz. Aklımdan çıkanlar akıllıdır. Ruhumdan çıkanlar ruhludur. Hissimden çıkanlar histir. Tamam mı? İşte nurcuların bütününden şahs-ı manevi var. İbrahim'in ruhundan çıkanı koyun oraya. Onun çıkanı koyun, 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 karıştırın. Bütünün adı şahs-ı manevidir. Şahs-ı manevi onun için bütün nurcularının akıllarının toplamı kadardır. Bütün nurcuların ruhlarının toplamı kadardır. Bütün nurcuların mazi, müstakbel, kuzey, güney, dünya ve ahiretteki bütün nurcuların kalplerinin toplamı kadar kalplidir. Şuurludur, akıllıdır. Bu bütünselin adı realitedir, vücut haricisi vardır, mahluktur. Bunun adı şahs-ı manevidir. Seni şöyle eyleme dönüştürüyor. Aklına bir fikir atar, kalbine bir meyil koyar ve sen de onun peşine koşarsın, ben yaptım zannedersin. Oysa şahs-ı manevi yaptırıyor sana.
Ben rüyanızı anlatacaktım da sen.
He?
Rüyanızı anlatacaktım.
Allah razı olsun. O zaman rüyayla bitireyim. Unutsaydım daha iyi olacaktı ama. Bir gün ha tevafuk da etti. Kar var. Kar var dışarıda değil mi? Arkadaşlar yürüyorum. Zeytinburnu'dur değildir ama öyle bir meyil var. Çok ilginçtir. Allah kimsenin başına vermesin. Yürüyorum böyle. Gökten şu kadar uzunlukta siyah solucan yağıyor. Siyah solucan. Böyle döne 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 böyle iniyor. Ama korkunç. Kar nasıl yağıyorsa aynı. Her taraftan yağıyor. İnsanlara nereye temas etti? Buradan giriyor, affedersin alttan çıkıyor. Buradan şey yapmışsa kulağına, buradan şey yapmış, buradan girip buradan çıkıyor. Buraya isabet etti, buradan çıkıyor. Yanlama tersten. İnsanlar çok tuhaftır. Delik deşik oluyor ama hiç haberleri yok. Allah Allah diyorum. Ulan bu siyah iniyor, giriyor, deliyor. Ulan öndeki adam. Allah Allah. Nereye isabet ettiyse oradan oraya çıkıyor. Bazılarını görüyorum. Gülüyor, ona geliyor. Hani dünyanın bu atmosferinde bir kalkan gibi var ya, meteor taşları geliyor da tak diye kayıyor, tak diye kayıyor. Koruyor ya, koruyucu.
Ozon tabakası gibi. Allah bazılarına geliyor, tam vuracak tak düşüyor yere. Tak, hani kar iki tanesi çarpmıyor ya. Geliyor çarpmıyor. Çarp, Allah Allah. Merak ettim ulan yanımdaki adama giriyor şey yapıyor. Bakıyorum bazılarına koluna. Hiçbir şey tam vuracak geçiyor. Hiç isabet etmiyor. Ötekilerin de çok tuhaftır. Hala haberleri yok. Giriyor ama şu kadar uzun bir şey. Sipsiyah bir şey. Ondan sonra o ne olduğunu kalbime gelen şey vardı o rüyada. Onu demem yasak. Şu kadar o siyah nedir? İniyor, giriyor, onu giriyor. Ulan dedim ya bu neyin nesi? Bazılarına isabet etmiyor. Dedim ki niye isabet etmiyor? Aynı şöyle. Sen dedi lemalar 25. lemada 25. deva var ya. He, dinliyorum. Diyorlar birisi birisi. Bütün dertlerinizin dermanı olan imanı inkişaf ettiriniz. İman ehillerine giremiyor. Kalkan gibi olmuş. Geliyor kalkan gibi olmuş. Kalkan gibi olmuş. Kalkan gibi olmuş. Giremiyor. İsabet etmiyor. Sokak şu anda aynı öyle yağıyor. Diyor ki Ustad Dabbetul Arz bir insanların kemiğine, dişine ve tırnağına yerleşecek. Müminler bir, imanın bereketiyle, iki, sefaatten tecennüp, üç, israfattan tecennüpleriyle. Kim olursan ol, eğer bunlarda bir zafiyetimiz varsa o nispette bize de isabet ediyor. Biraz zamanınızı fazla aldığımdan özür dilerim. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Hüseyin kardeş gelsin, kısa bir aşırı okusun, olur mu? İnşallah şey olur. Güzel bir hatimesi de olmuş olur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Maşallah. Çok.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Maşallah. Aferin.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Maşallah. Allah.
له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Maşallah. Allah.
وسع كرسيه السماوات والأرض. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.